Tabii canım. Bak.
Kaybolan bir gemi 20 yıl sonra tekrar ortaya çıktı.
Bak şimdi. Oğlum. Oğlum bu ne hal böyle?
Ancak içinde bulunanlar herkesi şok etti.
Neden ısırıyorsun beni?
Gemi 1985 yılında Florida'dan yola çıktı ve içinde 150 yolcu bulunuyordu.
Oğlum. Bak benim canımı sıkma. <laughs> Benim canımı sıkma.
Birkaç gün içinde İspanya'ya ulaşması bekleniyordu.
Bana dayılık yapma lan oradan. Bana dayılık yapma lan.
Başlangıçta her şey normal görünüyordu.
<laughs>
Sakin deniz, açık gökyüzü ve rutin telsiz iletişimi vardı.
Oğlum dur. Niye ısırıyorsun lan? Lan dur.
Ancak gemi Bermuda üçgeninden geçerken inanılmaz bir şey yaşandı.
Ha, seni var ya seni.
Hiçbir uyarı olmadan radardan tamamen kayboldu ve gemiyle iletişim tamamen kesildi.
Seni var ya seni. Seni gidi seni.
Kurtarma ekipleri gönderildi. Fakat gemiye ait hiçbir iz bulunamadı.
Seni gidi seni.
Sanki hiç var olmamış gibiydi. Aylar süren umutsuz aramaların ardından yetkililer geminin denizde kaybolduğunu ve gizemli şartlarda battığını varsaydılar.
Ha. Ah. Oğlum neden ısırıyorsun beni? Oğlum neden ısırıyorsun beni?
Aileler sevdiklerinin yasını tuttu ve hükümet tazminat ödedi.
<laughs>
Ancak 2005 yılında tam 20 yıl sonra Şeytan Üçgeni yakınlarında balıkçı teknesi ufukta tuhaf bir şey fark etti. Bu, onlarca yıl önce iz bırakmadan kaybolan aynı gemiydi. Sahil güvenlik gemiye yaklaştığında dünyayı şok eden gerçek ortaya çıktı. Geminin içi sanki zaman durmuş gibi hala masaların üzerindeydi ve yolcuların kişisel eşyaları gibi yerlerinde duruyordu.
Oğlum neden ısırıyorsun beni?
İçinde ne olduğunu öğrenmek ister misiniz?
Dişlerin mi kızıştı?
Artı butonuna basın ve geminin ikinci bölümü için.
He?